Yağmur yağmaz dediler, bilmem ne, göller bilmem kurudu, çöller kurudu bilmem ne. Bak yağdı. Allah'tan iste yeter ki. Allah'ın yanında şey, hazine mi yok? Hangi kapıyı açarsan hazine var. Yağmur bak şimdi taşıyor. Ama İzmir kötü oldu biraz. Buradan İzmirlilere saygılarımı, sevgilerimi iletirim. Ben İzmirliyim çünkü. Yani Urfalıyım da İzmir, İzmir'de kalayım ya.
Seviyorsun İzmir'i bir de abi.
Ben İzmir seviyorum, İzmir'de benim. Biz birlikte İzmirlileştik.
Evet abi. İzmirlileştiz. Ne kadar hoş.
Evet, aynen. Bak İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i. Biz ikimiz birlikte İzmirlileştik. Söyle bakayım.
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i sevdim.
Evet. İkimiz birlikte İzmir, ikimiz birlikte İzmirlileştik.
İkimiz bir bütünleştik. İkimiz birlikte İzmirlileştik.
Ha. Hepsini söyle bakayım.
Ben bulaştırma abi. <laughs>
Ya bulaş bulaş Allah aşkına.
Tekrar abi alabilir miyim?
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i. İkimiz birlikte İzmirlileştik.
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i. İkimiz birden İzmirleştik.
Birden de ikimiz birlikte İzmirlileştik.
İkimiz birlikte İzmirleştik.
Hepsini söyle.
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i.
Evet.
İkimiz birden İzmirlileştik.
İkimiz birlikte. Lafları ayırma.
İzmir beni sevdi, ben de İzmirlileri. İzmir beni sevdi, ben de
La o, ya kardeşim İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i, ikimiz birlikte İzmirlileştik.
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i.
Evet.
İkimiz birlikte
Yo İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i. Ee, ara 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 arayı uzatma.
ikimiz birlikte İzmirlileştik.
Dört, sekiz mezur verme, iki mezur.
İzmir beni sevdi, ben de
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i kafa atarım ha. İkimiz birlikte İzmirlileştik.
İzmir beni sevdi, ben de İzmir'i. İkimiz birlikte İzmirlileştik.
Bravo, çepek.